Selam millet. on beşte ilk video olacak herhalde. Bunun da bir ara bike check videosunu çekerim. Yeni aldım. Çok uzun süre boyunca bunu kullanacağım. Zaten kadroyu görüyorsunuz, bisikleti görüyorsunuz. Ya bu işin artık son noktası diyebilirim. Bu bebek benimle eşlik edecek. Hadi sürüşe geçelim. Ya ben böyle işi var ya. <laughs> Lan. Evet arkadaşlar, bugün Mustafa'nın kadrosunu s**. Oh. Geliyorum. Boş değil mi? Oh. Ha? Oh. <laughs> Beni mi? Ananın amına koyayım. What the fuck? Aa, <laughs> bileğim acıdı. Onunu sikeyim. On. Onunu sikeyim.
Onunu sikeyim. Onun amı. Buraya çarptı amına koyayım. <laughs> Lan iyi misin? Tuna. İyi misin lan? Nereni vurdun?
Akşam elimi de vurdum ama ananı sikeyim.
Lan ne oldu?
Ha? Direğe çarptı.
Direğe bir şey oldu mu?
Yok, direkte sıkıntı yok abi.
Tamam, olmadıysa.
Var mı bisiklette bir şey?
Gidonu vurdu.
Bu rulmanlara bakayım.
Gidon kaymış. Gidon kaymış.
Ha aynen.
Hı? Boğaz kaymış.
Bir şey olmaz ama halledilir ya.
Bir şey var mı kuzen?
<laughs>
Oğlum maşa yamulmuş ha.
Ya maşa yamulmaz, salak mısın oğlum? Gidon yamulmuştur. Sana öyle geliyor.